İlk Evim İlk İş Yerim projesi kapsamında Elazığ'da yapılacak olan Yurtbaşı'nda yetmiş dokuz, Keban'da seksen sekiz, Ağın'da yüz yirmi, Baskil'de seksen, Arıcak'ta otuz, toplam üç yüz doksan yedi sosyal konutun kura çekimi yapıldı. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi İlk Evim İlk İş Yerim projesinin kura çekimleri geçtiğimiz günlerde başlamıştı. Bu kapsamda Elazığ'da geçtiğimiz gün bin iki yüz seksen dört sosyal konutun kuraları noter huzurunda çekilmişti. Elazığ'daki sosyal konutların ikinci kurası da çekildi.
Evet kıymetli Elazığlı hemşerilerimiz, kura çekişimizin ikinci gününde tekrar karşınızdayız. Bugün Elazığ Yurtbaşı'nda, Elazığ Keban'da, Elazığ Ağın'da ve Elazığ Baskil'de kura çekişlerini tamamlayacağız.
Yurtbaşı'nda yetmiş dokuz, Keban'da seksen sekiz, Ağın'da yüz yirmi, Baskil'de seksen, Arıcak'ta otuz, toplamda üç yüz doksan yedi konutun kura çekimi yapıldı.
Hasan Yıldırım oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Fırat Üniversitesi Kapalı Spor Salonu'nda saat onda başlayan kura çekimi noter huzurunda gerçekleşti. Kura sonucu isim listesi TOKİ tarafından açıklandı. İsim listesi yirmi üç haber nokta com adresinde.